Şöyle tutsana. Böyleydi.
Aynen.
bir, iki, üç, dört.
O kadar sonra kamerayı aldım.
Bura tamam.
Evet. Bu işlemi biz de yaptık böyle.
dört. Tamam. Mantığı anladım.
Öteki nasıl kilitlemiş? Ha, onun içinden mi geçirmiş ipi? Bak sen olaya bak ya.
Biz kalem koymuştuk ya.
Aynen. Onu iple adam yapmış.
Mantık koymuş. Aynen.
Vay. Adam.
O ne ya? Taş mı çıktı? Taş ne olmuş ya?
Küçükleri önce birleştirmiş, altta birleştirmiş. Sonra üstü.
Geri kalan hepsi doğru.
Evet.
Ayrıca yan almış.
Biz şuradan aldık değil mi?
Aynen.
Düz çekiyor değil mi? Tamam.
Düzgün çektim ben.
Tamam. bir, iki, üç.
üç yukarıdaki.
Şu mu?
Heh, o.
Aynen o.
dört.
dört. Sonra ip geçiriyor oraya.
Buradan geçiriyor. Buradan alıyor ipi. Hop. Tak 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 tak.
Kilit sistemi yapıyor.
Tamam.
Sonra diğerini yapıyor. Aynen.
Yine de bu böyle kalsın.
Bunu durduruyorum hocam.
Durdur onu.
Stop'a basıyorum.
Stop bas. Aynen.